Haydi piruz mübarek bitir. Hoş geldin. Haydi piruz mübarek bitir. Ee, biz buradayken sabah namazına camiye gidiyoruz, namaz kılıyoruz. Ondan sonra mezarlığa gidiyoruz. Hepsi buradan geldik, sabah kahvaltını yedik. Bütün köylüler birlikte hepsi burada kahvaltı yedik, yemek yedik. Şimdi şu anda gidip köylerin e, bayramına gider. Her evine gidip bayramını kutlayacağız. Eski zamanında bizim babamla sabah gene ekmek veriyordu, kahvaltı veriyordu. Ondan sonra diğer köylüler evlam yemeği veriyordu. Birisi mesela bir ev akşam yemeği veriyordu, koyun kesiyorduk. Ee, hala biz o konuyu devam ediliyoruz. Köyler hepsi beraberle, beraberle camiye gitmişler. Burada kahvaltı yapmışlar. Sonra bu köyün tamamla gezip döneceğiz. Ondan sonra herkes evine gidecek. Doğrudur, bu iki sene bu hastalık nedeniyle kimse kimsenin barışmaya gitmiyordu. Bu sene serbest.
Doğrudur. Biz yıllardır bu şekilde biz bayramlaşma törenleri yapıyoruz. Eskiden beri de ilk başta sabah kalktığımız zaman camiye gidiyoruz. Camide köylülerle bayramlaşıyoruz. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz. Ondan sonra mezarlığa gidiyoruz. Ölülerimizi ziyaret ediyoruz. Onların bayramlarını kutluyoruz. Ondan sonra tabii köy büyüğü Hacı Süleyman Durna'nın evinde kahvaltı yapıyoruz. Yıllardır bu böyle devam ediyor. Ondan sonra köylülerle birlikte bütün köyü gezerek, bütün evlerin önüne giderek teker teker onların bayramını kutluyor.
Açıkçası biz de böyle manzaraları özlemiştik. Çünkü eskiden biz öyle kucaklaşıyorduk. Büyüklerimizi ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyorduk. Ee, dediğin gibi iki yıldır ara verilmiştik. Biz de bu sene işte bu bayramda e, öyle kucaklaşarak bayramlarımızı, birbirimizin bayramını kutluyoruz. yediden yetmişe herkes birbirimizle bayramlaşıyoruz. Ee, köyün büyüğü seksen yaşında, o da burada, en küçüğü yedi yaşında. Hep birlikte burada bayramlaşıyoruz.
Şimdi de bak Hacı Baba burada. Hacı Baba'yı götüreceğiz, dolandıracağız, sonra da akşam üzeri gelip dö- düğün yapacağız. Halay çekeceğiz. Evlere de gideceğiz, öğle yemeğine, akşam yemeğine, aynı öyle.
Hayda Şerif'im bana bir kız ne yapıyorsun?